وعن مشايخنا في الطريقة النقشبندية العلية، قدس الله تعالى أرواحهم الزكية، ونور الله تعالى أضرحتهم المباركة، وأعاد الله تعالى علينا من بركاتهم وفيوضاتهم دائما، والحمد لله رب العالمين.
El-Fatiha. Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ashab-ı, meded ya Meşayihna. Destur ve raşallah, fazla Muhammed. Tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul amel feserallahu ve resuluhu. Sadakallahu azim. Amelleriniz, hayır işleriniz, yaptığınız işler, iyilik yapın. İbadetinizi yapın. Çünkü Allah Azze ve Celle sizin yaptıklarınızı görecek ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani bu yaptığımız işler, ibadetler, hayır hasenat ne yaparsak Allah rızası için yapıp Allah unutmaz sizi. İnsan unutur, Allah Azze ve Celle unutmaz. O amellerinizi muhakkak görüyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görür. Hayır yapılan şeylere salavatlardı, hayır hasanattı, hepsine arz olur. Peygamber Efendimiz Allah Azze ve Celle onlar ne gibi hayır yapmışsa Peygamber Efendimiz'in rızasını kazanmış olur. Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmış olur. Onları kazandıktan sonra başka şeye ihtiyaç yok insanoğlunun. İhtiyaç Peygamber Efendimiz'in sevgisine nail olması, Allah Azze ve Celle'nin sevgisine nail olması insan oğlu için en büyük faydadır, en büyük iyiliktir. Bu mükafattır. Bu mükafatın kıymeti biçilmez. Dünya kıymetlerine göre biçilmez. Çünkü Dünyadaki kıymetler ne kadar şey varsa insanın elinde olabilir, o elinden gider. Yahut öldüğü vakit bir şey götüremez. Ama öteki bu ilelebet olan hiç eksilmeden devam eder. Ahirette karşınıza çıkar. Ve onun için mühimdir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan gitmek, onun rızasını kazanmak, sevgisini kazanmak insanoğlu için biçilmez bir değerdir. Allah sabit kadem kılsın, hepimize hayırlara, hasenata muvaffak olsun. O Peygamberimizin karşısına kötü amellerle çıkmayalım, utanmayalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.